Gelenekten biz kopamayız. Şimdi geleneği taklit etmek, şimdi taklitle
Yani tarih boyunca sağlam bir itikatla anlayış biçimimiz.
hocam gelenek bir ana rahmi gibi bizi var eden bir arka plana karşılık geliyor.
Evet.
Biz onun içindeyiz.
Tabii.
Buna sünnet de diyebilirsiniz.
Tabii. Kök de diyebiliriz.
Onun içinde kök de diyor hocam, kök de, yani kök de diyebiliriz.
Hocam kök. Kök çok güzel. Evet.
Kesinlikle. E bu gelenek, geleneğin devamında geleneğe ek olmakta, eklenmekte hiçbir sorun yok. Bizim sorunumuz taklidin olumsuz kullanıldığı alan daha ziyade gelenekçilik.
Hı.
Tamam.
Evet. Körü körüne.
Yani gel, körü körüne tabi olmak, bunu bir sermayeye dönüştürmek, hatta
Hocam ya ataları doğru yolda değilseler diyor ya ayet-i kerime.
ya hocam ya ataları doğru yolda değilseler, bu hocam bu hocam bu geleneği güncelin realitesi haline getirmek.
Tamam, o inançlılar için söylemiyorum ama oradan bir ders çıkarmamız lazım.
Bir de Kur'an-ı Kerim'in atalar kültürüyle ilgili yaklaşımı kategorik olarak tümüyle reddetmek de değil.
Tabii.
Yani orada sizin girişte bahsettiğiniz ayet-i kerimede tevhide çağrılıyorlar, doğru dine çağrılıyorlar.
Hı hı.
Buna karşı bir duruş sergiledikleri için atalar kültür olumsuz. Ama yani Kur'an-ı Kerim'in geleneğe bakışı, Mekke müşrik Arap toplumuna bakışı, cahiliye toplumuna bakışı belli özellikler üzerinden onları değiştirmeye çalışıyor, dönüştürmeye çalışıyor.
Tabii, tabii.
Çünkü bir toplum yüzde yüz her açıdan, her anlamda kötü olamaz.
Tabii.